Bitkilerin üzerine bazen böcekler gelir. Böceklenmiştir, güvelenmiş. Kesinlikle kullanmayacaksınız.
Ondan yapsak da zaten o kürleri fayda sağlayamıyoruz.
Faydası yok, zararı var bir de. Çünkü tabii bakın neden diyeceksiniz.
Öyle mi? Ha, evet.
Böcekler üstüne çıktığı zaman bitki kökünden çıkıp bir yerlere kaçacak hali yok zavallı. Toprağa bağlı. Değil mi? Ne yapıyor?
Tabii.
Bu defa toksin üretmeye başlıyor. Zehir üretmeye başlıyor. Sırf kendisinin üzerine gelen o parazitleri yok etmek için. Dolayısıyla parazit üzerinde asalak veya böcekli olan veya yaprakları delinmiş olan, delik delik veya herhangi bir böcek tarafından ısırılmış bitkiler kesinlikle kullanılmaz. İnsanın bağışıklık sistemi yok mu? Bu bitkilerin de bağışıklık sistemi var. Dolayısıyla kendilerini koruma altına alıyorlar. Bu sefer de onun şifa gücü değişiyor.
O zaman